Arkadaşlar bugün Retro Brawl Stars'ta gördüğünüz gibi eski savaş topu haritası oynayacağız. Şimdi bu kutuyu açalım. Bir şey vermedi. Şimdi arkadaşlar eskiden bug'lıydı tabii ki de bu. Birinci Bull'la gireceğim. İkinci de El Primo'yla. Aa doğru. Pardon unutmuşum. Bu arada bu oyunun adı Retro Brawl. Söyleyeyim yani. Bir girelim bakalım eskiden nasılmış. Oha lan kalelere bak. Bir dakika. Oğlum kaleler aşırı kötü. Bu ne? Bull'un yürüyüşe baksanız arkadaşlar. Benim ultiyi açma. Oğlum oha. Topun menzile bak. E vur ki bana. Dur. Şöyle bir yol. Oha. Adamlar niye kenarlarda doğuyor? Oğlum Colt bir sakin ol. Lan Poco bir dur. At bana pas. Pas at. Pas pas pas. Adamlar bu arada kenarlarda mı doğuyor? Onu bile göremiyorum. Bir sakin olun beyler. Bu arada bu bir kısa video olacak. El Primo. Aa, kutu niye geldi lan? Neyse bir de El Primo seçelim. Ya hep elim böyle kayıyor ya. Çıldıracağım. El Primo. Aga be. Umut var. Aa Türk. Vallahi Türk. Şöyle gideceğim. Ben ultimi doldurup topa dokunmak istiyorum da zor ya. Oğlum bana niye attınız? Neyse bakarım. Şöylelere baksana da kaç. Ben nerede doğdum? Aa hemen doğdum lan. Atlayışa baksana. Gel lan Primo. Aa açtım ulti. Beyler top at. Topu sal. Beyler o bug nasıldı ben yapamıyorum ki. Oğlum Primo'ya bak lan çok güzel. Kalelerin önünde bir şeyler oldu bu arada. Baksanıza hemen doğuyorum. Bir daha attılar. At bana pas. Pas. Oğlum nereye götürüyorsun? Aptal mısın? At ah be. Son anda atamadık. Bu arada hep onların kalelerindeyiz. Artık atmamız lazım. Oğlum bak beni yiyecek bu Colt. Bu arada abone olmayı unutmayın. Oo Shelly'e bak lan. Bana pas.
Ay böyle bir şey mi var be? Çok iyi attım. Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık. altı yıllar. Pas. Bak bak bak. Böyle atıyorsunuz. Basit, güzel. Aga be. Eskiden bu arada daha kötüymüş. Onu öğrendim. Kutu açıyoruz, kutu. Hani üç yaz ya. Kutular valla. Hiç özlememişim. Bir el daha girelim bununla. Evet arkadaşlar, geldik şimdi. Lan bale sakin lan lan sakin lan. Baba bana hiçbir şey yapamazlar. Yapıyorlar lan. Poco lazım bize. Shelly niye oynamıyor ya? Poco beni nasıl öldürebiliyor? Demek ki nerf yememiş. Oğlum ta nerede doğdum? Atacak atacak. Aa nasıl? Ne oluyor lan? Bak yapamadım ama arkadaşlar yapacak bir şey de yok. Ben ne yapayım ki? Bizim adamlar oynamıyor. Bir de köşelerde doğuyorum, hiç beğenmedim. Başladık Brawl Stars'a. Boom. Oğlum. Ben de bundan sonra bir tane Poco seçeceğim arkadaşlar. Oha. Adam görünmezdi. Aa şimdi nane yediniz. Ya nasıl ya? Ben onu nasıl atamadıysam. Oğlum baksana Poco nasıl vuruyor. Neymar. Şimdi Neymar gidiyor. Ah be. Hemen doğdum. Nane yedik. At. Pas. Versene. Aptal. Ucube. Adamın golünü bu arada şey yapmadım. Bul biraz yürüyüşü N P C'ler gibi ama olsun. Shelly beni yer lan. Yok ya, Poco güzel. Ver hocam. Biraz kafasında altında şunun. Allah Allah.
Ne yapacağız? Bir dakika, merak ettim. Aa, direkt maç bitti. Draw. Berabere galiba. Poco seçeceğim. Poco neredesin? Burada. Oo, Daryl geldi. Nane yiyeceğiz. Başladık Brawl Stars'a. Mermileri biraz kötü galiba. Ya, sakin ol. Oğlum El Primo'yu alacağım lan. Koşun beyler, koşun. Ayısı niye vurmadı? Oo, oo, oo. Dur ben sana biraz can basayım. Beyler al beyler. Adamın seksen canı var. Vur da git. Oho. Sorunlular. Evet şimdi vurdum vurdum vurdum. Bir daha vurdum. Kendime can verdim. Vurdum ha. Pislik ya, hemen uzandım. Vur. Ya oğlum. Oo. Nasıl gol lan o? Kendi kalesine demek ki gol attı. Ben de atabilir miyim? Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Sadece bir şey deneyeceğim. Atabiliyor muyum kendi kaleme? Kendi kaleme gol attım, çıldıracağım. Ya ne reis, bana ne kızıyorsun? Allah Allah. Ben sadece deniyorum. Hayır yani kupa kaybetsen ne yazar? Sanki bana çakması bu. Değil mi yani arkadaşlar? Bak bana kızıyor, şimdi gol atacağım. Bak. Yani basitti. Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.